Herkese merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar yeni bir Minecraft Survival Yönetmeni serimizin yeni bölümüne, 11. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni base'imizi yapacağız, göstereceğim size arkadaşlar. Bu yer arkadaşlar evimizin altında bir base'imiz var arkadaşlar. Artık orada yaşayacağız arkadaşlar. Bu sandık odasını oraya çatacağım arkadaşlar. Yani bazı şeyleri çatladım, bazılarını çatmadım. Onları ben videosunu yapacağım. Çünkü video yaparsak sıkıcı olur. Oyun zaten Survival yönetmeni videosu için video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Yani base'imiz buranın altında. Ben burayı güzel bir liste yapacağım arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Arkadaşlar şurada duvarlarımız var. Buradan ilerlediğimizde sağ tarafta bir tane küçük bir oturma odamız var. Ben buraya koltuk yapmak isterim oturabilmeyi ama yapmadım. Belki bir ara yaparım. Buraya küçük bir televizyon yaptım. Buraya arkadaşlar küçük bir fırın için, yani mutfak gibi bir şey. Buraya yemeklerimizi falan pişiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir sürü yediğimiz var. Şu camımızı bir açalım. Camlarımızı ayaralım. Burada arkadaşlar eşyamızı falan pişiriyoruz. Bir şeyler pişiriyoruz işte. Pişirme yerimiz. Burada bir tane sandık odamız var. Arkadaşlar buraya dolduracağım şu tarafı, bu tarafı. Buraya bir tane iksir alanı yapmak istiyorum. Arkadaşlar buraya da bir tane çalışma odası yapmak istiyorum gibi. Öyle şeyler hedefim var. Burada arkadaşlar bu tarafta madenler yerimiz var. Bakın altınımız var. Videosuna bol bol maden yaptım. Bakın elmaslar acayip bir tane falan bayağı bir elmas topladım. Burada demirlerimiz var. Demirleri şöyle düzeltelim. Şöyle düzen haline getirelim. Tamam. Demirlerimiz de az çıktı. Neden? Çünkü o kasmalar, 10 bin kasmalar demir çok çıkmıyor. Redstone kılıçlar acayip derecede fazla çıktı.
Yani servetle kaldığımız için. Buraya arkadaşlar huni, yani restoranlar yapılan sistem için şeyler var arkadaşlar. Burada kömürlerimiz var gördüğünüz gibi. Ve bir saniye koyası burada arkadaşlar o işlenmiş odunların, işlenmiş odunlar falan. Ben buraya küçük yer bulunacak. Hiç odun toplamadığım için yok. Aslında bayağı topladım burası için. Buraya kırık taş, buraya taşlar falan arkadaşlar var. Burada topraklar, burada toprak, burada çimenli toprak olacaktır. Olacak. Ama daha yok çünkü taşımadım. Buraya daha bir şeyler ekleyeceğiz. Neyse, burada yedek alet edevatlar yaptım. Yedek aletlerimi de fullledim, tamamladım. Arkadaşlar böyle bir yeraltı base'imiz var. Artık buraya işleyeceğiz arkadaşlar. Ben buraya canlı yayında yaptım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar hayvanları da taşıdım bu arada. İnek getirmedim ahıra. Onu da söyleyeyim. Getiremedim daha çok doğrusu. Burada madenlere az bir şey geçtim yani. Geçmediğim bir sürü şey var. Arkadaşlar. Onu geçeceğim ve bugün şimdi yolları falan da tamamlayalım. Yollar falan çekelim. Onun için burada vardı bloklar. Bunları kullanalım. Bu arada lag, fena lag geldi. Tamamdır. Şuradan ne alalım? Ya, çakır alalım. Taş alalım. Ondan sonra diorit ve andezit alalım. Granit almayalım. Andezit var. Azmış andezitim. Arsaları var. Böyle yaprağımız var mı iyice? Bak buraya ilk elmaslarımızı bıraktım. Madende bunu kullandım. Yani azaldı diye bıraktım. Bakalım şeyimiz var mı? Yapraklarım var mı ona bakacağım. Yaprakları ben buraya koymuştum diye hatırlıyorum. Bu arada akşam oldu. Yaprakları ben buraya koymuştum diye hatırlıyorum. Aynen. Sonra mesele vardı sanki, hatırlamıyorum ama şöyle bakacağım. Yok arkadaşlar, lazım yok. Neyse biz de lazım şeyi kullanacağız, yaprağı. Bir de bol bol buğdayımız var. O buğdayları saman yapalım. Etrafa falan saman atalım. Güzel görüntüler elde etmiş oluruz. Samanları ben buradan kaldırmış mıydım bir bakacağım. Burada yok. Ben buğdayları aşağı koyayım diye hatırlıyorum. Şöyle gidelim.
Şurada olması lazım. Ben burası da tarım, bitki falan. Buraya buğdaylar. Buraya şeker kamışları. Buraya tohum. Buraya yumurtalar falan. Arkadaşlar çok şey var. Buğdayları biz buraya koyduk. Aynen. Şimdi bunları bir güzel çiçeği burada. Yani şey, bunları bir şey yapalım. Saman yapalım. Buraya craft çiçeği bırakmıştım. 6 saniye yaptık. Tamam. 6 saniye yiyecek. Şöyle samanlarımızı bir açalım. Tamam, hemen arkadaşlar o zaman yolları falan yapalım. Şöyle yukarı çıkalım. Evet, yol var buraya doğru. Buraya kadar. Şu köylü ticaret yerine kadar var. Maden ocağına kadar da yol var. Şimdi maden ocağının yoluna giderken şöyle çarş, çakır, dil falan onları açacağız. Şöyle analiz, divelik var. Onları açacağız. Şöyle divelik aç. Şuraya çakır aç. Şuraya analiz. Böyle arkadaşlar yollarımız böyle olacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet tamam, bana gayet güzel oluyor yollar. Şimdi arkadaşlar biz bu yollara şey açacağız. Yerine şaman değil, yaprak açacağız. Arkadaşlar o zaman hemen onları da bir açalım. Evet, şundan artık ismi çıkarmadı. Saman ve yaprak ver bize. Şu evimizin önüne falan atmayalım. Buraya giderken şöyle yapraklar olsun. Şu şekilde. Şurada da olsun. Tamamdır. Bana makasım var mı? Yanlış attım onu. Tamamdır. Bu kadar olacaktır. Şöyle yarım basamak yapalım çünkü banyolar böyle şuradan bloklu ya, oraya açacağız. Şöyle şöyle yapacağız. Şöyle böyle yapacağız. Benim dediğim böyleydi. Ama yetmedi bunlar. Az yapmışım. Neyse şimdi yollardan da şöyle şuraya doğru giderken yapraklar açalım. Bunlar tabii ki de az arkadaşlar ama yetmezse biz, çünkü saman da koyacağız. Çalıya giderken, ağrıya giderken daha çok saman kullanacağız. Tamamdır, buranın da yolu bu şekildeydi.
Buraya giderken de şöyle şöyle bir şey yapalım. Işıklandırma falan da açacağız. Şöyle saman açalım. Şöyle yaprak açalım. Arkadaşlar buraya da şu şekilde saman balyaları açalım. Tamam, şimdi ışıklandırma işlemlerini de halledelim. Ben meşale yapacağım. Arkadaşlar meşaleyle ışıklandırma yapacağım. Şimdi bize ne lazım? Çit lazım. Taş duvar da oluyor ama ben çit kullanacağım. Şöyle biraz çitler vardı. Nasıl çit kullanacağım? Şöyle meşalem yoktu. Şuradan kömür alalım. Yani çubuk vardı diye hatırlıyorum. Yokmuş. Şurada biraz tahtalar. Buradan çubuk yap. Tamamdır. Şimdi hemen yukarı gidelim. O ışıklandırma işlemlerini de bir tamamlayalım. Çünkü çok fazla yaratıcı olmasın arkadaşlar. Sonra creeper falan çok oluyor. Patlatıyor arkadaşlar etrafı. Şuraya bir tane mesela ışıklandırma açalım. Buradan giderken şuraya açalım. Buraya bir tane açalım. Bir de şuraya şöyle bir tane açalım. İşte arkadaşlar böyle araya ışıklandırma açacağım. Allah. Şimdi şöyle ışıklandırmaya atmaya devam edeceğim. Burada ışıklandırma işlemleri tamam. Çiçeklerin yerleri de koydum. Bakın. Şu şekilde oldu. En azından biraz ışık kaynağı oldu. Etrafta biraz aydınlık oldu. Evet arkadaşlar işlemimizi de böylece bitirmiş olduk. Çok güzel bence oldu. Çok güzel ilerliyoruz. Umarım daha da güzel ilerler arkadaşlar silinmiş. Arkadaşlar böyleydi. Aha yumurta. Şöyle yok, çıkmadı bir şey. Şöyle bana gayet güzel bir görüntüsü var. Şöyle F1'de bakalım, bakın. Abi bu bayağı güzel ya. Böyle gerçekten çok hoşuma gidiyor.
Şöyle tarlalar da büyümüş. Bayağı güzel. Çok güzel bir görüntüye sahip. Umarım da daha güzel şeyler başlayıp daha güzel şeyler yapacağız. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomuzda bu kadardı. Bugün yeraltı base'imi gösterdim. Yollar çektik, süslendirmeler yaptık, ışıklandırmalar yaptık. Böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.